Merhaba gençler. Bir dikdörtgen alan sorusu var yine karşımızda gördüğünüz gibi. Bu verilenleri önce bir görelim, sonra soruya geçelim inşallah. Bir afiş söz konusu. Tiyatro gösterisinin afişi söz konusu. Bu afişte büyük kenar 70 santim, küçük kenar 50 santim. Bakayım bir saniye. 50 santim olan bir afiş söz konusu. 5'er santim içeriye girecek şekilde de afişe renkli baskı yapılacak. Resim baskısı yapılacak. Şimdi bu görseli aşağıdaki soruda küçük bir modelleyerek daha rahat görebiliriz. Evet, şimdi daha net bir şekilde görebiliyoruz verilenleri. Bir bakalım. Büyük kenarı afişin toplamda büyük kenarı 70 santim, küçük kenarı 50 santim. Resim yapılacak bölüm 5'er santim içeride. Dolayısıyla 5 santim buradan içeride, aşağıdan 5 santimde, 5 santimde şuradan içeride. Yani şu kısma geriye kalan 5 burada kaldı, 5 burada kaldı. Toplamda 60 santim kalır. 70'ten 10'u çıkardım. 5 buradaydı, 5 buradaydı. 50'den de 10'u çıkardım. Şurada da toplamda 40 santim kalır. Bizim için renkli baskı yapılacak, yani mürekkep harcanacak kısım, ilgilendiğimiz kısım 40'a 60 santim olan dikdörtgenin alanı. Burası tamamen renkli baskı yapılacak ve 1200 adet basılacak. 1 metrekaresine 3 gram mürekkep basılacak. Toplamda kaç gram mürekkep diyor. Ben şimdi buranın alanını bulmak zorundayım. Çünkü bir yüzeyden bahsediyor ve bu yüzeyin tamamı boyanacak. Bu alan sorusudur ve dikdörtgenin alanı uzun kenar çarpı kısa kenardır. 40 santim 60 santim çarptığım zaman 4 kere 6 24. 2 tane de 0 koydum. Santimetre ile santimetreyi çarptığınızda da santimetre kare olur. Dikkat edin. Burada bir çeviri var. 1 metrekaresi 10.000 santimetre kare diyor. Neden bu çeviri yapıyor? Çünkü 1 metrekareye kullanılacak mürekkebin miktarını söylemiş. 3 gram mürekkep kullanılıyor. Peki bunu daha sonra çevireceğiz. Öncelikle 2400 santimetre kareden 1200 adet basıldığında acaba ne kadar toplamda bunun alanı, toplam alan, resimli renkli baskı yapılacak toplam alan ne kadardır? Bunu bulalım. 2400 daha küçük sayılarla uğraşabilmek için 2400 santimetre kare kaç metrekaredir? Önce onu bir bulalım. Metrekareye çevireceğim. 1 metrekare 10.000 santimetre kare ise 2400 santimetre kare kaç metrekaredir acaba? Demek ki metrekareyi santimetre kareye çevirirken her seferinde 10.000 ile çarpıyorum. Santimetre kareyi metrekareye çevirirken her seferinde 10.000'e bölüyorum. Yani 4 defa bakın 1, 2, 3, 4 defa 10'a bölüyorum.
1, 2, 100'e böldüm. 2 defa daha 10'a bölmem lazım ama sıfırlarım bitti. Ne yapacağım? Virgül kaydıracağım sola doğru. 2,4, sayı da bitti. Virgülü buraya kaydırdım ama virgül burada tek başına kalamaz. 0,24 metrekare. Bu 10 ve 10'un katlarını bölüp çarpmayı çok pratik bir şekilde yapmamız lazım inşallah. Şimdi bundan 1200 adet varmış. Hemen çarpalım. 0,24 ile 1200'ü yan yana yazıyorum çünkü bunu zihinden de yapabiliriz. Öncelikle şu sıfırlarla bu 0,24'ü iki defa 10 ile çarptığım zaman 24 elde ederim. Yani şunu sıfırları kaldırıp bunu 24 yapabilirsiniz. 24 çarpı 12'ye eşittir bu. Peki bunu da zihinden yapalım. 24 ile 10'u çarp 240. 24 ile 2'yi çarp 48. 240, 48 daha 288 metre karelik bir alanı renkli baskı yapılacak ve 1 metrekareye 3 gram mürekkep kullanacak. 288 metrekareye kaç gram mürekkep kullanır? Çarpalım. 3 kere 8, 24'ün 4'ü elde var. 2, 2 de elde 26'nın 6'sı. Elde var 2, 3 kere 2 6, 864 metrekare, pardon, gram mürekkep kullanılacaktır.